Selamünaleyküm sevgili dostlar. <clears throat> Bir dahaki Tasavvufi Hikayeler Serisi 2-4 ile beraberiz. <clears throat> İmam Cafer-ü Sadık radıyallahu anh Hazretlerinin menkıbeleri. Niçin hakkıyla yapmadın? Bir gün devrin meşhur alim ve zahitlerinden Davud-i Tai İmam Cafer-ü Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretlerinin yanına gelmişti. Ona dedi ki, ey Peygamber Efendimizin torunu, bana bir nasihat ver. Çünkü kalbim karardı. O da buyurdu ki, <clears throat> ey Davud, sen zamanımızın en zahidi, Allah'tan en çok korkanısın. Senin nasihata ne ihtiyacın var? Ey Resulullah'ın torunu, sizin bütün yaratılmışlara üstünlüğünüz ve var. O büyük peygamberin kanı damarlarınızda dolaşmaktadır. Onun için herkese nasihat vermeniz üzerinize vaciptir, borçtur. Ey Davud, ben kıyamet günü gelince Ceddim Muhammed Aleyhisselam'ın elinden yakalayıp niçin bana hakkıyla uymadın demesinden korkuyorum. Bu işler nesep ve soy işi değil, ibadet ve amel işidir. Davud-u Tai bu sözleri duyunca ağlamaya başladı ve dedi ki, Ya Rabbi, onun varlığı peygamberlik soyundan meydana gelmiştir. Sözleri, yaşayışı herkese sünnettir dediler. Dedesi Resulullah Aleyhisselam, annesi Betül Hazreti Fatıma olduğu halde böyle düşünürse Davud da kim olur ki yaptıklarının bir kıymeti olsun. Üç şey. Süfyan-ı Sevri Hazretleri bir gün İmam-ı Cafer-ü Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretlerinin evine gitti. İmam Cafer-ü Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretleri, ey Süfyan, sen zaman zaman sultan ile görüşüyorsun. O seni arıyor, sen de onu gidiyorsun. Ben ise mümkün mertebe sultandan uzak duruyorum. Zamanın hali bunu icap ediyor. Yanımdan hemen çık git. Süfyan-ı Sevri Hazretleri, bana bir hadis-i şerif naklettikçe buradan ayrılmayacağım. Ey imam, senden nasihat alacak bir şey işittim deyip gidiyorum dedi.
İmam-ı Cafer-ü Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretleri, çok sözün sana faydası yoktur. Ben atalarımdan rivayetle Resulullah'tan bildirilen şu üç şeyi sana anlatıyorum dedi. Bu üç şey şudur. 1. Allah-u Teala'nın nimetine kavuşan ve bu nimetin devamlı olmasını isteyen kimse Allah'a hamd ve şükrünü çoğalsın. Zira Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de İbrahim Suresi 10. ayetinde mealen nimetlerimin kıymetini bilir, emrettiğim gibi kullanırsanız onları artırırım. Kıymetini bilmez, bunları beğenmezseniz elinizden alır, şiddetli azap ederim buyuruyordu. 2. Bir kimse rızkı azaldığı zaman çok tövbe ve istiğfar etsin. Zira Allah-u Teala Nuh suresinde tövbe ve istiğfar edenlerin günahlarını bağışlayacağını ve rızıklarını arttıracağını vaat ediyor. 3. Bir kimse sultandan veya herhangi bir şeyden sıkıntı görür ve bir belaya uğrarsa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim desin. Bunun üzerine Süfyan-ı Seyri İmam Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretlerinin elini tuttu ve ona dedi ki, hepsi bu üçü müdür? İmam Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretleri, bunları iyi anla. Allahü Teala'ya yemin ederim. Söylüyorum ki bunları yaparsan çok ihsanlara, iyiliklere kavuşursun buyurdu. Ben de amin dedim. İmam-ı Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretleri duası kabul olanlardandı. Allah-u Teala'dan bir şey istediğinde daha sözü bitmeden istediği verilirdi. Bir gün yalnız başına yolda gidiyordu. Kendisini sevenlerden biri de arkasına yürüyordu. Bir ara İmam-ı Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretleri, Ya Rabbi, elbisem yoktur. Bana elbise gönder buyurdu. Aniden bir paket içinde elbise geldi. Arkadan takip eden zat evlerine kadar geldi. Hazreti İmam'a, ey efendim, siz dua ederken ben de amin dedim. Eski elbisenizi bana verin dedi. Bu söz İmam-ı Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretlerinin pek hoşuna gitti ve elbisesini ona verdi.
50 hac miktarı. Bir şahıs İmam-ı Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretlerinden Allah-u Teala'nın kendisine çok mal verip çok hac yapması için dua buyurmasını istedi. O da Ya Rabbi buna 50 hac yapacak kadar mal ver diye dua etti. O şahıs 50 hac yaptı. 51. hac için Cühfe denilen yerde gusül edecekti. Sel geldi ve orada vefat etti. İtiraz edenin hali. Hakem bin Abbas'ı Kelbi buyuruyor ki, benim Zeyd isminde bir amcam var idi. O İmam Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretlerine çok itirazda bulunurdu. Bir gün bir hurma mevzu açıldı. Yine çok itirazda bulundu ve İmam Cafer-i Sadık nerede böyle işler, nerede dedi. İmam Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretlerinin bu sözden haberi oldu ve şöyle buyurdu. Ya Zeyd Kelbi, eğer böyle bir şey varsa Allahü Teala sana kelp büyüklüğünde bir hayvan musallat etsin ki o hayvan seni helak etsin. Bir gün Zeyd bir yere giderken yolda köpek büyüklüğünde bir aslan saldırdı ve onu öldürüp ciğerlerini söktü. Bu olaydan sonra kimse İmam Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretlerine itirazda bulunmadı. Oğluna nasihat. İmam Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretlerinin oğlu Musa Kazım Hazretleri nasihatı. Ey oğlum, kendi rızkına razı ol. Kendi rızkına razı olan kimseye muhtaç olmaz. Gözü başkalarının malında olan fakir olarak ölür. Allahü Teala'nın taksim ettiği rızka razı olmayan onu kaza ve kaderinde dilediğini yaratmakta töhme altında tutmuştur. Kendi kusurlarını küçük gören başkalarınınkileri büyütmüş olur. Her zaman kendi kusurlarını büyük gör. Başkalarının gizli bir şeyini açığa vuranın evindeki gizli şeyler herkesçe bilinir.
Kardeşi için kuyu kazan, o kuyuya kendisi düşer. Ahmaklar arasında bulunan horlanır. Alimler arasında bulunan hürmet görür. Ey oğlum! İnsanlara kızmaktan çok sakın. Yoksa sana da kızarlar. Boş iş ve sözü karışmaktan sakın. Sonra aşağılanırsın. Ey oğlum! Lehinde veya aleyhinde de olsa hakkı ve doğruyu söyle. Böyle yaparsan herkes seninle istişare eder, danışır, fikir alır. Ey oğlum! Arkadaşlık yaptığın, ziyaretine gittiğin kimse iyi ahlak sahibi olsun. Kötü ahlakı olanlarla arkadaşlık etme, onlarla görüşme. Çünkü onlar suyu olmayan çöl, dalları yeşermeyen ağaç, ot bitmeyen topraktırlar. Ey oğlum! Allahü Teala'nın kitabını okuyucu, iyilikleri emredici, kötülükten nehyedici, sana gelmeyene sen gidici, seninle konuşmayana konuşucu ol. İsteyene ver, gıybetten, kovuculuktan sakın. Çünkü söz taşımak insanların kalbinde düşmanlığı artırır. İnsanların ayıplarını görme, insanların ayıplarını gören onların hedefi olur. Halifenin huzurunda. Bir gün İmam-ı Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretleri Emevi halifelerinden Mansur'a gammazladılar. Hacca gittiği zaman İmam Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretleri ile onu gambazlayan huzura çıkarıldı. İmam Cafer-i Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretleri gammaza dedi ki: Söylediğin doğruluğu üzerine yemin eder misin? Gammaz şöyle dedi: Evet, yemin ederim. Sonra yemin etti. Bunun üzerine İmam Cafer Sadık Kaddesallahu Hazretleri halifeye dönüp şöyle dedi: Hayret! Gördüğüm gibi yemin de etti. Ondan sonra da Gammaz'a dönüp şöyle dedi: Sen şöyle diyerek yemin edeceksin. Allah'ın gücünden, kuvvetinden uzak olup kendi gücüme, kuvvetime sığınıyorum ki Cafer şöyle şöyle dedi. O gammaz önce böyle bir yemin etmek istemedi. İsrar edilince bu yemini etti. Yeminini tamamlamadan da olduğu yere düşüp öldü.
Şaki'nin ölümü. Şaki'nin İbni İmam Caferi Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretlerinin azatlı kölesini sebepsiz yere öldürmüştü. Bunu duyunca İmam-ı Caferi Sadık Kaddesallahu Sırrı Hazretleri çok üzüldü. Gece sabaha kadar namaz kıldı. O azgın adamı Allah'a havale etti. Seher vakti henüz tam sabah olmadan o Şaki'nin ölümünü ağlayanların sesini duyulmaya başladı. Bu bağlamda selam ve dua ile Allah dualarımızı kabul etsin. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.